Sagalassos Antik Kenti'nin girişi. Sagalassos kent planı. Sagalassos Antik Kenti ve yolu. Böyle bir tepe çıkılıyor. Sagalassos Antik Kenti'nin girişi. Burada şöyle bir yapı var.
Antik Yunan'da Pisidya'nın başkenti olan bu şehrin çoğu yapısı kısmen de olsa ayakta kalabilmiştir.
Şimdi resme baktığımız zaman şimdi hamama doğru bir giriş yapalım. Şöyle koca bir
Ağlasun Dağı'nın güney eteklerinde bin dört yüz elli ila bin yedi yüz metre yükseklikteki meyilli bir arazi üzerine kurulu kentin kalıntıları çok geniş bir alana yayılır.
hamam yerleşkesi. Gerçekten oldukça büyük.
bin dokuz yüz doksan yılında başlayan arkeolojik kazılarda videoda gördüğünüz Roma hamamının iki katı da korunmuş şekilde günümüze kadar ulaşmıştır.
Cepheden bakalım. Şuradan suyun geldiği bir ana kaynak var. Evet, burası da hamamın mermer salonu. İmparatorluk salonu diyor. Şöyle aşağı indiğimizde şöyle bir yapı var. Yani oldukça büyük bir kent bu arada. Onu da söylemek lazım. Yani yoluna göre diğer antik kentlerle şöyle mukayese ettiğimde yolunun oldukça büyük olduğunu söylemek lazım. Yolun bir cephesi bu şekilde. Yani sütunlar genelde tüm Roma kentlerinde olduğu üzere girişler hep bu şekilde e, sütunlu oluyor malum. E, diğer cephesi de bu şekilde. Aşağı kent olarak isimlendirilen alan yani oldukça iyi korunmuş. Her ne kadar depremde zarar görse de.
Şöyle baktığımız zaman evet. Buradan sonra bir merdiven daha var. Aşağıya inersek biraz daha bir şeyler göreceğiz. Buradan da ileriye gittiğimiz zaman e, Apollo anıtının olduğu söyleniyor. Şöyle yine de bakalım. Erva.
Efendim?
Evet. Sütunlu yol. Ee, ve şehrin alt tarafı bu şekilde. Buradan burası da Hadrian Çeşmesi denilen alan. Evet. Bu Hadrian malum Roma İmparatoru. Antalya'da da Hadrian Kapısı olarak isimlendirilen bir yer var. Kapının mimarisi şu şekilde. Üzerinde gene e, heykelcikler ve motifler söz konusu. Şu şekilde. Alt kent dediğimiz ve şehrin savunulduğu tepelerin olduğu bölüm bittikten sonra e, meşhur çeşmenin olduğu üst tarafa doğru devam ediyoruz.
Sagalassos yüksekliğinden dolayı iyi korunduğundan günümüze kadar rahatlıkla gelebildi.
Agora'daki sonradan alanların
Arkeologlar buradaki binaları neredeyse bütün olarak bulduklarını belirtiyorlar.
su kanalları var.
Bu şekilde çok rahatlıkla ayağa kaldırılabiliyor.
Yani kanalizasyon diyelim.
Dünyadaki antik kentlerin sadece birkaçının çeşmesinde hala su akıyor ve Sagalassos bunlardan biri.
Zannediyorum. Şu alanların.
Görebileceğiniz üzere meydanda birçok onursal anıt var ve bunları her yerde görebilmek mümkün değil.
Evet, burası da Yukarı Agora. Evet. Son derece önemli bir eser. Evet. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada bakayım?
İyiyiz. Biz de canlı heykel olduk.
Siz de vallahi Romalı gibisiniz ha.
Baba şurada bir tane çeşme var ama oradan su iç.
Düşmeyin, dikkat edin. Şimdi burası e, günümüze ulaşması çok sevindirici. Özellikle tarih severlerin mutlaka ama mutlaka burayı görmelerini tavsiye ediyorum. Evet. Burası da meşhur Antoninler Çeşmesi. Bana göre ülkemizdeki en önemli mimari eserlerden biri.
Enişte hadi. Küçük bir delik ve kum var.
Belki de buradan acil kaçış
Burası çok fazla.
yeri olabilir. Şimdi sağ tarafımız tiyatro.
Kentin artık en üst yapısında e, bu bazilika ve arkada gözüken tiyatro var. Buradan sonra da gene kazı çalışmalarının olduğu anlaşılıyor. İleriye doğru gidenler var. Yani kent gerçekten gördüğüm en büyük Roma kentlerinden bir tanesi. Dağları, tepeleri, muazzam manzarasıyla kent gerçekten görülmeyi hak ediyor. Acık yolu meşakkatli olsa da e, gelenleri tarih içine doğru çekecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.